Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte gözü kapalı resim challenge yapacağız. O zaman başlayalım.
benden
Bade'den başlıyoruz. Ben ona bir cisim ya da resim söyleyeceğim. Gözünü kapatacağım ve bakalım düz çizebilecek mi yoksa çizemeyecek mi? O zaman başlayalım.
arkamı dönüyorum.
Şu bir dakika. Hı.
Geliyor.
Gözüne geliyor mu?
Evet.
Tamam. Çok sıkı bağlamayacağım. İyi mi?
İyi.
Tamam, bana dön. O delikten görüyorsundur. Tamam mı?
Hı. Hiçbir şey görmüyorum.
Tamam. Kağıt al. Kalem al. Kalp çizmeni istiyorum. Hadi çiz bakalım.
Kalın değil, ince.
Hadi.
Oldu mu?
Açabilirsin gözlerini. Tamam. Sıra bana geliyoruz. Kağıdımızı alalım. Arkamı dönüyorum.
Saç. Ne çizmek istersin?
Sen söyleyeceksin bana.
Saat çiz hadi.
Badeciğim sen söyleyeceksin.
E saat çizeceğim.
Tamam. Hadi. Tamam.
Kaç?
Ha?
Bu kaç?
on iki.
Tövbe estağfurullah. on ikide böyle yapabilirim ama.
Hadi. Hele ver.
Ben ince tarafını açayım da. Al.
Saat çiziyorum.
Başka sayılarını çizmek zorunda değilsin.
Ay. Tamam.
Sen görüyor musun?
Yo.
Aç.
Güzel çizmişim.
Saati doğru çizdim bu arada. Yok, çizmemiş.
Şimdi
Şimdi ben de.
şimdi göstereceğiz.
Evet, Beren kağıt. Beren kağıdı ve benim.
Tebrik ediyorum. Bravo.
Teşekkürler.
Şimdi bir daha yapacağız.
Hadi bakalım bir daha.
Bu sefer ben bağlayacağım.
Sen kendin bağlayabilirsin.
Evet.
Düz mü? Değil.
Bu sefer hmm, ne söylesem acaba?
Ağaç çizeyim, ağaç.
Tamam, hadi ağaç çiz gözün kapalı.
Bakalım çizebilecek mi?
Ben farklı bir ağaç çizsem olur mu?
Normal ağaç çiz.
Hadi bakalım. Bağladın.
Açıyorum. Al. Kağıt vereyim.
Ay açıldı bu ama.
Tamam, bir daha bağla.
Ben bağlayayım mı? Şimdi açıyorum. Ağaç çizeceksin. Al. Değil mi?
Tamam.
Eh, olmuş yani.
Yani.
Güzel oldu.
Evet.
Hadi bakalım, sıra sende Beren.
Ben ne çizeyim?
Kalp çiz. O, aa ben çizdim ya. Bir şey olur mu?
Düz mü?
Çizmek istiyorsa çizebilir.
Düz mü?
Düz.
Düz. Beren ne çizmek istiyorsun ki? Sen karar ver. Ben kendim karar verdim çünkü.
Hmm.
Benim böyle.
İnsan çizmek istiyorum.
İyi bakalım, hadi çiz.
Çöp adam çizeceksin. O kadar abartılı bir şey çizmeyeceğim.
Bağlayamadım mı?
Zor bağlanıyor değil mi?
Tamam.
Hadi bakalım çiz.
Al.
Ne, ne çizeceksin?
Çöp adam çiz.
Yok.
Çiz bakalım hadi.
İnsan çizeceğim.
Hadi çiz. Sen sanki bakıyorsun gibime geliyor Beren.
Yok.
Bakar. Bakmıyor.
O ne oldu acaba öyle?
Tamam mı?
Beren.
Çok merak ediyorum şu an ne hissedeceğini.
Bu ne ya?
Aç bakalım gözünü. Bir göster arkadaşlara.
Arkadaşlar bu ne? Bakın. Bu insan değil resmen karışık bir canavar.
Canavar.
Şimdi sizden iki tane boş kağıt almanızı istiyorum.
Tamam.
Kafandan onu çıkarabilirsin Beren.
Kalemsiz mi?
Kalem de alın birer tane.
Tamam, bana da verir misin?
Şu rengi vereyim sana. Bu boyuyorsa.
Evet.
Yemek olarak sevdiğiniz
Bir şey çizeceğiz.
beş tane çeşit yazacaksınız bana. Beş çeşit yemek.
Tamam.
Senin sevdiğin mi?
Hayır, kendi sevdiğiniz.
Sana verecek misin sonra?
Bakalım hangisi kimi seçecek? Hangi yemeği kim seçecek?
Ha, ben onunkini tahmin edeceğim, o benimkini tahmin edecek.
Hayır, herkes kendi yemeğini söyleyecek, yazacak.
Bakabilir miyim?
Aynısı
Sen hangi yemeği seviyorsan onu yazacaksın. Beren hangi yemeği istiyorsa onu yazacak.
Tamam. Ve arkadaşlar seçecek.
Hayır, yani aynı şeyi yazacak mısınız, yazmayacak mısınız? Ona
Tamam.
yazacağız, yazacağız.
bakacağız. Ama birbirinize bakmayacaksınız. Dönün arkanıza.
Benim dönmeme gerek.
Beş çeşit yemek.
Beş.
En çok sevdiğiniz.
Birden.
Biraz küçük yaz istersen. Beş çeşit yazacaksın ya. Bade. Evet.
Bir de ne vardı? Bitti.
Bir, iki, üç.
Beren yazıyorum.
Onlar senin sevdiklerin olacak. Beren'in sevdikleri değil. Kendi sevdiğin yemekleri yazacaksın.
Ama ben Beren'in sevdiklerini yazdım.
Acaba aynı şeyleri seviyor musunuz, sevmiyor musunuz ikiz olarak?
Aa.
Onu göstereceğiz.
Tamam.
Arkasını çevir, kendi sevdiğin yemekleri yaz.
Hmm. Ee,
Yok ya, geçti artık bir şey olmaz.
ne yazsam?
Ama o zaman olmaz ki. Aynı şeyleri seviyor musunuz, sevmiyor musunuz ona bakacağız.
Burası olmadı. Badeciğim bak, makası alacağım da yanlış oldu.
Hazırım. Hazır.
Keseceğim.
Ama onlar senin sevdiğin yemekler değil ki Bade.
<laughs> Bir bak sen.
Hayır, senin sevdiğin yemekler değil onlar, ben biliyorum.
Tamam, baştan yapacağım.
Kendi sevdiğin beş tane yemeği yazacaksın.
Bana bakıyor ya.
Bakalım ikiz olmanız aynı şeyleri yediğiniz anlamına geliyor mu?
Onun yedikleri farklı, benim yediklerim farklı.
Bilemezsin. Bakalım ne yazacak.
Bakma.
Hmm. Um. Hey.
Başka bir de ne vardı böyle?
Anneciğim bitti.
Tamam. Bade senin.
Aa, bitmedi. Üç tane bulabildim.
Tamam, iki tane daha bul.
Ben katlıyorum ki görmesin.
Katlamana gerek yok.
Tamam.
Bakmaz zaten.
Buraya koyuyorum o zaman.
Hı hı.
Um, neydi? Ah.
Hadi. Arkadaşlar meraklı.
Bir de um,
Kaç oldu?
beş.
Şimdi ikiniz de aynı anda kaldırın bakalım kim ne yazdı.
Ay dur benim.
Elini çek.
Yanlış mı tutuyorum, doğru mu? Ters mi düz mü?
Düz. Sen de kaldır.
Çıkın.
Aynı anda kaldırabilirsiniz. Şimdi Beren neyi seviyormuş bakalım. Yağlama, köfte, döner, pizza, tavuk.
Yağlamayı unuttum.
Bade neyi seviyormuş? Makarna, tavuk, çorba, tavuk dünyası, tantuni. Sadece burada eşleştiğiniz tavuk oldu.
Evet.
Evet.
Yani aynı şeyleri çok fazla tercih etmiyorsunuz galiba.
Şimdi abur cubur.
Abur cuburları mı yazacaksınız şimdi?
Evet.
Tamam.
Beren benimki tahmin etsin, ben onunki tahmin edeyim.
Olur, hadi bakalım.
Ben biliyorum ki hangi abur cuburları sevdiğini. Çok basit.
O zaman direkt söylesin Beren, hiç yazmasın. Hangi abur cuburları seviyor Bade?
Mısır, gong, sonra cips.
Evet.
Ee, bir tane bitter, ay bitter demişim. Dido'nun e, çileklisi.
Çilek.
Hı hı.
Sonra e, baharatlı gong.
Evet.
Kaç tane oldu?
Kaç tane o?
Yeterli. Sen söyle şimdi Beren'in sevdiklerini.
Çikolata söylüyorum.
Evet.
Bitter.
Aa.
Nasıl yani bitter seviyorsun?
Hayır. Eh, öyle ama markasını söyleyeceğim.
Ya marka söylemek yok. Normal söyleyeceksiniz neyi sevdiğini.
Bitter.
Hı hı.
Ee, bir de şey var. Çıtırcık.
Hı hı.
Çıtırcık mı?
Küçük olanlar var ya.
Hayır ya, onu sevmiyorum ben.
Beren.
Sevmiyorum.
Fırından fırın.
Kardeşim ben artık cips yemiyorum.
Hı.
E ben ne diyebilirim?
Bir düşün bakalım ne diyebilirsin?
Bitter çikolata.
Evet.
Söyledin. Tamam.
Ondan sonra
Evet, başka ne seviyor kardeşin?
Hep çikolata yiyor.
Hep çikolata yiyor değil mi? Çikolatanın çeşitlerini yiyor. Başka ne yiyor?
Ama farklı şey de yiyorum.
Mesela brownie çok seviyor.
Mesela çubuk
Bron, çubuk
Çubuk
olarak
kraker.
kraker yiyor.
Hmm, sonra kraks.
Evet.
Sonra e, mısır. Arada
Hı hı.
yok.
sırada yiyor. Arada sırada ama.
Ama hazır mısırları sevmiyorum.
Hı hı.
E, bir de haşlanmış mısır. Beş tane.
Haşlanmış mısır mı?
Evet.
O abur cubur değil ki, ben söylüyorum. Tamam. Çikolatayı doğru bildi. Ee, sonracığıma şey gongu söyledim acaba?
Gold da mısır.
Sayılır.
Tamam. Söyledikleri doğru ama çıtırcık sevmiyorum.
Çıtırcı söylemedim ki ben.
Söyledin ya.
E, tamam o zaman bugünlük bu kadar diyelim.
Evet, bugünlük bu kadar.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.